Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak olarak bugün Balıkesir'de Gönen ilçesi Beyoğlu köyümüze geldik. Beyoğlu rakımı yüksek dağ köylerinden bir tanesidir. Aynı zamanda Gönen merkeze de 25 kilometre mesafemiz vardır. Asfalt yoldan geleceksiniz ve her taraf orman. Ağaçların içerisinde çok güzel bir asfalt yolu vardır. Bizim 388 metrekareden oluşan bahçe tapulu yerimize geldik. Resmi kadastromuz bu şekildedir. Hemen köyümüzün alt kısmındayız. Karşıdaki evleri gösterelim mi? Küçük köylerden, sevimli köylerden bir tanesidir burası. Aynı zamanda evlerimiz de var. Bir de elektrik direğimizi göstermek istiyorum. Şöyle, elektrik direğimiz burada. Hemen bizim bağ tapulu yerimizde arasında görüyorsunuz elektrik direğimizi. Çeşme problemi yok, su problemi yok bizim buralarda. Bizim yerimiz şuradan başlıyor. Sınırlarımızı göstereceğim sizlere. Şuradaki büyük ağaçtan başlıyor ve komple alt kısmı deredir. Yaz kış akan bir dere var ama kışın daha aktif çalışıyor. Derede şu anda da su mevcuttur. Aynı zamanda şuradaki ceviz ağacımıza kadar sınırlarımız belirlenmiştir. Burada ne yapabiliriz? Burada tabii ki bağ evi yapabiliyorsunuz resmi olarak. Elektrik dibinizde su alabilirsiniz. Köyde her yer çeşme. Hatta bizim bu yol güzergahı üzerinde birkaç çeşmemiz daha var. Su problemi yok. Elektrik çok yakınınızda. Hemen arada bir yolumuz var ve bizim yerimiz de bu şekildedir. Zaten içerisinde de aynı zamanda bir 8-10 tane yetişmiş aslında meyve ağaçlarımız var. Bir tanesi burada. Erik ağacımızı görüyorsunuz. Dağların eteklerinde bir köy olduğu için inanılmaz güzel bir oksijeni var. Burada ne ekerseniz ekin, sebze, meyve, bütün ağaçlar gerçekten hem yemyeşil hem havasından da çok verimlidir. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Tabii aldıktan sonra ya da almadan önce bizler müşterilerimize dilerse burayı temizletme de yapabiliriz. Temizleyip aynı şekilde de sizlere teslim edebiliriz. Bağ tapulu yerimize direkt bağ evi yapabiliyorsunuz. Onu belirtmek istiyorum. Drone görüntülerimizi paylaşacağız. Şu şekilde gelen bir yerimiz var. 388 metrekareden oluşuyor. Evet, içerisine bizler girdik. Verimli toprakları var. Sadece şurasının temizlenmesi gerekli. Köyün hemen alt kısmındayız. Direkt ev yapabileceğiniz, kafa dinleyeceğiniz bir yeri tanıttım sizlere. Dağların eteklerinde çok güzel bir köydür Beyoğlu Köyü'nü. Gelenler bilirler. Özellikle burada dışarıdan gelip İstanbul'dan, Ankara'dan gelenler, yurt dışından gelenler ev yaptılar buraya. Çünkü buranın en büyük özelliği suyunun bol olması, havanın çok güzel olması, oksijenin bol olması. Astım ya da KOAH hastaları için bulunmaz nimetlerden birisidir. Fiyatı uygundur, acil satılıktır. Drone görüntülerimizi tekrardan paylaşacağım. Pazarlık mal sahibimizle yapılabiliyor birebir her zaman olduğu gibi. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız.
Drone görüntülerimizi baş başa bırakıyorum. Telefon numaramı paylaşıyor olacağım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.